Oh, mis oldu mis. Aferin Elmas. Şu köpükleri de toplayıver.
Sen neler de bilirmişsin abla.
Şifalıdır loğusa şerbeti. Benim evdeki kızlar her gün bardak bardak içerdi. Vallahi içerinin ateşini söndürürmüş. Keşke bademimiz de olsaydı da kırıp katardık içine, güzel olurdu.
Yarın sabah mı geliyorlarmış?
Öyle duyduk.
Hadi kolay gelsin.
Sağ ol abla.
Hiç öyle bir şey söylemedim ben. Hala ona inanıyorsun. Bana hiç inanmayacaksın.
Size inanmayacak olsam niye buraya geleyim? Geldim işte. Konuşalım olup biteni. Aramızdaki husumeti.
Ne husumeti? Ana oğul arasında husumet mi olur?
Peki nereden çıktı bu husumet anne?
Ahmet, son defa söylüyorum sana. Selma'nın ölümüyle ilgili olarak beni suçlama.
Buraya gelmekle hata ettim.
Sorunları vardı biliyorsun ki. Oldum olası dertli bir kızdı.
Dertli ha. Açık açık hırsızsın dedin ona. Daha ne diyecektin?
Daha kaç kez söyleyeceğim sana. Hiç öyle bir şey söylemedim ben. Kendi alınganlık etti.
Yapmayın. İkimiz de biliyoruz. Kaybolan yüzüğü ondan bildiniz. Sonra da çöpten çıktı.
Normal bir insan sade bu nedenle intihar eder mi hiç? Hastaydı.
Hasta.
O gün kavga etmişsiniz. Kahya daha sonra söyledi.
Abartılacak bir şey değildi ki o. Ben bir şey söylemedim zaten. Birdenbire sinirlendi, bağırdı, çağırdı. Sonra odasına kapandı. Bu evde hepimizin gözünün önünde. Bu kadarcık mı? Yani şimdi gidiyor musun?
Evet.
Niye geldin? Niye gidiyorsun?
Annesi hasta olan biriyle konuşuyordum. Onun sevgisi, şefkati etkiledi. Ama ben henüz hazır değilim. Anne.
Kimmiş bu? Annesi hasta olan.
Ay çiçek gibi oldu vallahi.
Geliyorlar mıymış?
Sayımda sorduk, bugün gelecek dediler.
İşte telefonumuz olsaydı arar zınk diye öğrenirdik ne zaman geliyorlar. Bu telefonu yakalatanların elleri kırılsın.
Bela okuma Zinet. Telefonu hayırlı işler için kullanmadın malum.
Abla sen bunu gördün mü? Minicik.
Elmas sen de beni oyalamaya falan çalışma. Çekil.
Ay maşallah pek güzelmiş.
Kaderi güzel olsun. Şu ufacık haliyle cezaevine gidiyor. Allah kurtarsın.
Hazır mısın? Birazdan taburcu olacaksın.
Ben hazırım. Nisan'ı da birazdan getirirler.
Belki bir daha konuşma fırsatımız olmayabilir. Sana söylemek istediğim önemli bir şey var.
Neymiş?
Müfettiş Bey, Ahmet Bey, her şeyi bildiğini ama bizi koruduğunu sanıyorum. Bekir'le evlenme Beral. Ben her şeyi göze alıyorum.